Merhabalar, Sanko Üniversitesi ailesi olarak Ramazan bayramınızı kutluyoruz. Bayramda Ramazan'daki bir aylık beslenme düzenimiz değişmektedir. Bu yüzden bayram Ramazan sonrası bir uyum süreci olarak görülmelidir. Metabolizmamızın eski düzenine dönebilmesi için Ramazan ayı boyunca yaptığımız iki üç öğünlük iftar ya da sahur öğünleri yerine daha çok az az sık sık beslenme düzeni sağlanmalıdır. Ayrıca basit şekerlerden, gazlı içeceklerden ya da rafine gıdalardan olduğunca kaçınılmalıdır. Ramazan ayı boyunca kaybettiğimiz sıvıyı yerine koyabilmek için günde en az iki iki buçuk litre sıvı tüketmenizi, su tüketmenizi öneriyorum. Özellikle de içinde bulunduğumuz kovid on dokuz pandemisi süresince de bağışıklık sistemimiz açısından yeterli ve dengeli beslenmek, kaliteli uyumak ya da yeterli fiziksel aktivite yapmak da bu açıdan çok önemlidir. Daha nice bayramlarda sevdiklerimizle birlikte olabilmek dileğiyle.